Mesela geldi, ben bir kız seviyorum, evlenmeyi düşünüyorum ya da ben bir çocuk seviyorum, evlenmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat bunun iyi bir insan olup olmadığını bilmiyorum. Nasıl bir karakter yapısının ol- olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü böyle şeyler duydum ki ben. altı yıllık nişanlılık, altı yıl beş ay sonra ben bu adamı tanımıyorum. Sosyal bir sıkıntı, sosyopat gibi bir durum ortaya çıktı diyor. Yani benim sevdiğim her şeyden çok hoşlanan adam evlendikten sonra hiçbir şey yapmamaya, hiçbir şekilde eşlik etmemeye başladı. Nasıl anlayabiliriz? Gerçekten ya da anlayabilir miyiz?
Yani şöyle Levent Bey, zaten bunun cevabını almak için terapiye gidiyorsa kişi zaten kafasındaki, yani evlenecek kişiyle ilgili kafasında bir soru işareti var demektir.
Hmm. Kimin yok ki hocam?
Elbette var ama biz şöyle, ilişkilerde her zaman bir denge esastır ya, artı yönleri eksi yönlerinden ne kadar fazla ve ne kadar örtücü.
Hmm.
Kimse mükemmel değil, hiçbir ilişki mükemmel değil. Yani mükemmeli aramak gerçekçi bir dinamik değil. O yüzden her zaman ne diyoruz? Uzlaşabildiğin kişi. Farklı olman bir problem değil ilişkide. Karşındakinden farklı da olabileceksin. Bu da normal. Ama anlaşabiliyor musun? Uzlaşabiliyor musun?
İyi vakit geçirebiliyor musun?
İletişim kurabil... Ya iyi vakit geçirmek de hani bir kriterlerden biri olabilir ama konuşabiliyor musun?
Hı.
Derdini anlatabiliyor musun? Derdini anlattığın zaman karşı taraf derdini anlıyor mu?
Hı.
Aslında belirleyici kısım biraz da burası oluyor. Evliliklerin başında ehliyet verildi. Evet ama siz evlendiğiniz kişi, siz kendinizi farz edin. on yıl önceki Levent'le aynı Levent misiniz? Ben evliliğin başında aldığım ehliyetin bana nasıl bir garantisi olacak ki? Ben şunu mu teyit ediyor olacağım orada? Evet ben yirmi yaşındaki Çiğdem'le aynı Çiğdem'im. Ve bunu kırk yıl boyunca koruyacağıma dair söz veriyorum. Mümkün değil ki.
Değil mi?
Hayatımızda yaşadığımız her olay bizi dönüştürüyor. Güne başladığımız her an bambaşka bir insan olarak uyanıyoruz. Doğal olarak garanti, yani aslında bakın insanlar sürekli bir garanti arayışında.
Değişmeyen tek şey değişim.